Tütmez. Acil servis bacan ocağın. Ya ne de soğukmuş köşen bucağın. Anlayamadın da hiç yavrucağım. Gören gözler perdelendi acından. Bir umutla kulak verdim göğsüne. O nur yüzündeki acı tebessüme. İnanmak ne zordur oğul bilene. Nefesim kesildi acı sancından. Nere gitsem telefondan çare ne? Zaman durmuş, acı vurmuş yerlere. Bir nefes ver oğul, yüzüme hele. Bir kuru nefesin kesme babandan. Artık sarılmıyor açılan kollar. Essin kar boran da, kapansın yollar. Acep böyle acı duyar mı dağlar? Hadsiz acı benim yürek dağımdan. Hakkı sefil, Mevlam böyle dilemiş. Bedenim yok olmuş, ömrüm elenmiş. Hasret trenine yollar serilmiş. Oğul, kaç istasyon var kavuşmaya? Kaç istasyon var kavuşmaya? Kavuşmaya.